Aman efendim, kimler gelmiş? Damat Şerif Paşa teşrif etmişler. Buyurun.
Müstahak. Tezahürat istemez.
Yalnız Şerif Bey, bravo size. Tek taş yüzüğü almadan evliliği atlattın ya. Sen ananın gözüsün.
Yavaş.
Heh, yalnız ananın gözü gibi baktığı yadigar dediniz ya. O bakımdan şey ettim ben.
Başka çare mi var oğlum? Şuncacık pırlanta yüzük ne kadar para biliyor musun sen? Ben o parayla bütün düğünü hallederim be.
Yalnız ikinci el olduğunu anlamasın bir tane hanım. Anlarsa biz biteriz.
Aman nereden anlayacak ya? Yalnız bana bak. Sen yine de gereksiz gereksiz yerli yersiz konuşma. Yerin kulağı var aman.
Merhaba müdür bey.
Müdür bey duydu bizi ya. Aman da aman kimler gelmiş. Gönlümün sultanı şerifinin bir tanesi hoş gelmiş. Ne oluyor bir tanem hanım? Ne oluyor kız? Bir tanem kız.
Gerçekten yerin kulağı var.
Ya bir tanemciğim bir dakika durur musun? Her şeyi açıklayabilirim.
Açıklama istemez. Ben bu yüzüğü kabul edemem.
Tamam istemiyorsan tek ters yüzük alırım sana. Ha? Yalnız beni bırakma ne olur.
<laughs> Şaka yaptım.
Şaka mı yaptın? Oh! Vallahi şuracıkta ölecektim ya. Hmm, beni bıraktın sandım.
Ay niye bırakayım canım? Bu zamanda evlenecek koca bulmuşum. Bırakır mıyım hiç? Ama bu değerli yüzüğü kabul edemem ben. Anne yadigarı ne de olsa. Şimdi kaybederim falan, ben kahrımdan ölürüm.
Olsun yine alırım.
Nasıl yani?
Yine alırım derken nerede kaybettiysen bulur gider alırım. Bu nadide yüzük gerçek sahibinin parmaklarında olmalı müsaadenle.
Seni hınzır. <laughs> Beni kandırmayı biliyorsun.
Aşk olsun. Kız ben seni hiç kandırır mıyım? Hayırdır kız? Ne işin var pazar pazar okulda? <laughs> Müstakbel nişanlını mı özledin?
Yok. Düğün defterimi dolabımda unutmuşum, onu almaya geldim.
<laughs> Düğün defterim on iki.
Gelin göstereyim.
Aa,